Kentin en iyisi. Tutku F M.
Nihat Çavuşoğlu Öz Erciş Haber için yazdı. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Erciş'in yetiştirdiği önemli şahsiyet ve siyasetçilerden biri olan Fatih Çiftçi'nin gerek belediye başkanlığı gerekse milletvekilliği ve Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcılığı dönemlerinde Erciş'e, Van'a dolayısıyla bölgeye yaptığı hizmetlerini hiç kimse ne inkar edebilir ne de görmemezlikten gelebilir. İsterseniz öncelikle Fatih Çiftçi'nin doğduğu ve sevdam dediği memleketi Erciş'e belediye başkanlığı ve milletvekilliği dönemlerinde yaptığı hizmetleri bir anımsayalım. Cumhuriyet Savcılığı görevini bırakarak iki bin dört yılında Anavatan Partisi'nden Erciş Belediye Başkanı seçilen Fatih Çiftci, adeta bir köyden farksız olan, yolu olmayan, suyu akmayan, çamur deryasındaki cadde ve sokaklardan geçilmeyen, çöp dağlarının bulunduğu enkaz halindeki bir şehri ekibiyle birlikte gece gündüz demeden yeniden imar ederek doğunun parlayan bir yıldızı haline getirdi. Sahil yolu projesini hayata geçirmek için bazen işçi bazen de bekçi olarak hep çalışmaların başında gördüm onu. Park bahçe ağaçlandırmadan tutun, semt sahaları, çocuk parkları, kent meydanları, taziye evleri, iftar sofraları, festivaller, kadınlara özgü günler, toplu taşıma, sinyalizasyon sistemi, eğitim, kültür, sanat dallarındaki çalışmaları tertip ederek birçok özlenen hizmeti ilçe halkına kazandırıp Erciş'i adeta bölgenin cazibe merkezi haline getirdi. Hem de zamanın kıt ve imkan bütçesiyle. Peki Erciş halkı bu süreçte ne yaptı? Fatih Çiftçi'nin hep yanında olup onu bağrına bastı. Hatta ilçe siyaset tarihinde bir ilki gerçekleştirerek iki kez üst üste belediye başkanı seçti. Ardından milletvekili olarak meclise gönderdi. Tam Erciş'te her şey yerine girmiş derken ilçe bir anda ilahi bir karar ile tarihinde en büyük depremlerden birini yaşadı. Kent merkezi bir anda tabiri yerindeyse harabeye döndü. beş yüz on dört canımızı sadece Erciş'te depremden ötürü toprağa verdik. AK Parti hükümeti deprem sonrası şehrin tekrar ayağa kalkması için kısa zaman içinde var gücüyle hizmet üretip halkın sıkıntılarını tek tek giderdi. Okullar, kamu kurumları, yollar, evler, toplu konut alanları yapıldı. Hayvancılık desteklendi, esnafa ihtiyaç kredisi verilip borçları ertelendi. İnsanlar halen deprem şokunu üzerlerinden atamamışken bu kez de Kobane olayları ikinci bir yıkımı ile ilçe halkına yaşattı. Çarşı merkezinde çoğunluğu Atatürk Caddesi'nde olmak üzere çok sayıda iş yeri P K K terör örgütü mensuplarınca yakılıp yıkıldı. Milletvekili Fatih Çiftçi gerek deprem gerekse Kobane olayları sonrasında hep halkının yanında dik durarak sıkıntıların aşılması için mücadelesini sonuna kadar verdi.
Ardından Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcılığına getirilen Fatih Çiftci, bu görevinin yanında Van Erciş'i de yine unutmadı. Ancak art niyetli güruhlar Çiftçi'nin hizmetlerine gölge düşürmek için Çiftçi, Erciş'e Bakan Yardımcılığı döneminde hiçbir iş yapmadı diye yaygara koparmaya başladı. Şimdi o çevrelere sesleniyorum. Sayın Çiftçi'nin Bakan Yardımcılığı döneminde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde Erciş'e, Van'a yaptığı hizmetleri isterseniz hatırlayalım. Erciş İşletme Fakültesi Yeni Hizmet Binası, Erciş Sanayi Köprülü Kavşağı, Erciş Atakan Çelik Kültür Merkezi, Erciş S G K Müdürlüğü Hizmet Binası, Erciş birinci Etap birinci Bölüm Kentsel Dönüşüm, Erciş Doğalgaz, Erciş Kapalı ve Açık Cezaevi, Avrupa Birliği İçme Suyu Projesi, Morgedik Pay Sulama Projesi ve Erciş Organize Sanayi Bölgesi Projesi. Van için yaptıklarını sayalım mı? Van Saray Kapıköy Sınır Kapısı, Van Gümrük Laboratuvar Müdürlüğü, Van Lisanslı Depoculuk Sistemi Uygulaması, Van S R C Sınavı, Van T S O Verhep Çağrı Merkezi, Van Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi, Van Et Kombinesi Binası. Bunlar bizim bildiklerimiz, ya bilmediklerimiz? Yiğidi öldürün ancak asla ve asla hakkını yedirmeyin. Lütfen Sezar'ın hakkını Sezar'a, Allah'ın hakkını da Allah'a verelim. Nihat Çavuşoğlu Öz Erciş Haber için yazdı.